Senin adın ne ya abim?
<clears throat> İbrahim Erdoğan.
İbrahim Erdoğan.
E, evet, İbrahim Erdoğan.
Ne iş yapıyorsun İbrahim abi?
Vallahi ben e, ormanda çalışıyorum. Çiftçilik yapıyorum.
He.
E, her iş yapıyor Allah'a şükür.
Güzel abi, güzel. Bu Yahyasaray Köyü ismi nereden geliyor?
Güzel. Evet.
Aslında bura bayağı büyük la. Kasaba olsa nasıl olur? Güzel olmaz mı?
Bura kasabada olmaz biraz nüfus yani pek de yani düşük, nüfus düşük.
Nüfus mu yok? Nüfus düşük mü? Ne uğruyorlar bunlar, arabayla şov mu yapıyorlar? Ne uğruyorlar?
İçinde köpek var, köpek.
Ne var?
Köpek koymuşlar, köpek.
Köpek mi koymuşlar?
Evet. <laughs>
He. Eniyle mi uğraşıyorlar bunlar?
Bunlar hayvancılığına uğraşıyor. Hayvanların yanına götürüyor.
Hayvancılığıyla uğraşıyorlar.
Evet. Evet.
Güzel güzel. Buranın nesi meşhur abim? Yahya Saray denince insanın aklına ne gelir ilk önce?
Vallahi buranın ilkin e, aklımıza bura yaylalık yeri.
Yaylalık, ormanlık.
Ormanlık. E, piknik yeri, güzel, yeşillik. Her şeyi var Allah'a şükür yani burada. Yok yok yani. Mantarından tut da salebinden burada geçeyim yani. Başka yere bakarak e,
Salep toplayan var mı? Bu köyde salep toplayan var mı?
var.
Ne yapıyorsunuz salebi?
Her sene toplarak.
Toplayıp satıyorsunuz mu?
E, toplayıp satıyor abi.
Nereye satıyorlar?
Buranın yani altın gibi para diyor. Müşterisi çok.
Hı.
Yani bu dondurma oluyor. Dondurmanın mayası budur.
Doğru.
Evet, bu dondurma salep olmadan e, dondurma olmaz.
Doğru abi. Sen Mustafa abimi tanıyor musun?
Mustafa?
Mustafa Turgut.
Mustafa Turgut.
Avusturya'da kendisi.
Kimi dağıtıyor?
Demiş ki.
Ha ha tamam, tanıyorum.
O gönderdi bizi köyü tanıtmamız için, çekmemiz için.
Evet, doğru.
Selamlar olsun.
İyi, güzel.
Mustafa Bey.
Aleykümselam.
Selam söyle onlara.
Onlara da hepsine selam söylüyorum, öpüyorum hepsini.
İnşallah köyümüzde başka Mustafa'lar da çıkar.
İnşallah. İnşallah hepsine.
Böyle köyü çektirirler, tanıtırlar. Bu işler tanıtımına gider ustadım.
İnşallah. Aynen doğru he.
Onun için bol bol geleceğiz, çekeceğiz, tanıtacağız.
Evet. İşte bura.
Memleketimiz tanınacak. Demin ki genç arkadaş ne dedi?
Evet.
Memleketimizin niye televizyonu yok dedi. Böyle duyarsız olduğumuz için,
Aynen öyle.
Evet.
duyarlı olursak, birlik olursak, beraber olursak, bütün olursak, tek olursak olur abi.
Her şey olur hani bura.
Yoksa herkes bir telden vurursa olmaz abi.
Bura yaşanacak yer bura ya.
O şekilde.
Yani havası, suyu, yaylalık, her şeyimiz bol ya. Yani burada yok yoktur yani hiç. Ne bileyim ben yani bura cennet gibi bir yer.
Bu ekmek arabası ne oluyor burada abi?
Burada
Bunlar e, şeylere
bu artık ekmekleri, bayat ekmekleri köpeklere satıyorlar. Yani köpeklere veriyor, köpeklere veriyorlar.
He.
bayatlar toplayıp getirip burada millete dağıtıyorlar.
Evet. Evet, satıyorlar.
Anladım, anladım.
Evet.
Daha mı ucuz oluyor bunların?
Parasıyla satıyorlar.
Bunlar da ucuz ya. Fırına göre bunlar ucuz, bayatlamış.
Kaç tane mesela kaç lira?
on iki liraya adam getiriyor mesela. Orada on iki lira, on üç liraya alıyor. Burada getiriyor on beş liraya, on altı liraya satıyor yani.
Ya bir torba
Hmm.
yirmi otuz tane bayat ekmeği satıyorlar.
yani. En az otuz tane vardır yani.
Anladım. Bayrağımız da eskimiş, şöyle bir yenilesek ne güzel olurdu ya.
Ha, buraya yani bayrağımız var aslında. Şurada vardı, orada da kopmuş herhalde bu.
Kopmuş mu oradaki?
Herhalde karşıda da vardı ya.
Karşı tepede de bayrak var la.
E, e, Karşıtepe'de bayrak
Oraya
Arada
Hı.
Karşı tepemize zaten küçük kale diller oraya.
biraz evet.
Öbür
Şu abim ne yapıyor? Açıkta şu abimle sohbet edek.
Beyaz şapka.
Beyaz şapkalıya sor.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Adın ne ya abim?
Adım Arif.
Arif abi nasılsın abi?
İyiyim abi. Nasıl?
Sağlığın, sıhhatin nasıl?
Çok şükür.
Nerelisin abi?
Ben buralıyım. Doğma büyüme buralıyım.
Ne iş yapıyorsun abi?
Ben ee, ormanda kesim işinde çalışıyorum.
Hı, güzel abi.
He.
Çoluk çocuk var mı?
Var bir oğlan bir kız var.
Allah bağışlasın.
Amin amin.
Köyü biraz anlatır mısın bize? Yahya Saray Köyü ismi nereden gelmiş?
Vallahi abi anlat. Vallahi eskilere dönersek eskilerden ben pek bir şey anlamıyorum.
Geçen e, ulusal bir televizyonda bir haber çıktı abi. Yahya Saray'da bir yangın çıkmış.
He.
O yangında da senin sesin yanmış. Yanık bir sesin varmış. Şöyle bir tane patladı abi.
Ha ben gerçek o işlere ben pek bakmıyorum.
Bir tane patladı abi. Kim var? Aramızda var mı böyle bir şey?
Vallahi bilmiyorum ha, gençlerden belki olabilir.
He, söylesin abim.
Bir de arkadaş da koyun imamı.
Öyle mi?
Ha.
Gel hocam ya, gel hocam ya. Ne arıyorsun ki ya?
Hoş geldiniz, hayırlı cumalar.
Hoş bulduk hocam. Seni tanıyalım önce.
Nasılsınız? İsmim İsrafil Yıldız. Çekerek bazdan başlayayım.
Evet.
Ankara Kahramankazan'da Merkez Camii İmam Hatip olarak göreve başladık.
Evet.
üç yıldır Yahya Saray'da devam ediyoruz.
Hocam e, camimizin bir eksiği falan var mı?
Camimizin şu an hiçbir eksiği yok. Yani bol bol cemaat eksiğimiz var.
Cemaat kaç tane geliyor?
<laughs> Genelde cemaatimiz çok.
Az mı geliyor, çok mu?
Sabah namazlarında on kişi.
Hı.
Ee, bunu çoğalttık yani. İlk geldiğimizde üç dört taneydi. Bunu ona çoğalttık. Vakit namazlarında on beşer kişi.
Evet.
Ondan sonra sosyal faaliyetler yapıyoruz gücümüz nispetince. Yatsı namazından sonra Kur'an öğretimi. Çay ocağımızda yine sohbetler yapılıyor kışın.
Güzel.
Yani
Başka ne, ne tür etkinlikler yapılıyor hocam bu köyde?
şu, şu an yani aslında bir e, halı saha olsa aslında gençlerimiz için çok iyi olur.
Türkiye'de. Yapalım hocam, halı saha yapalım.
Yani bu köyde ge,
Yok mu bir önderlik olması lazım,
Yeri var, yeri
gen,
bir ön
var da,
genç çok mesela.
ayak olması lazım.
Genç çok bu köyde.
yeri var yukarıda hazır yeri.
E yeri varsa ne lazım abi bunun için?
Çimen ekilecek, tel örgüye ceyran alınacak.
Evet. Tamam. E, önder lazım abim, önder lazım buna.
Yapacak anca ustam yani.
E, buna bir önder olacak biri lazım.
Beraberlik yok.
Tabii.
Bir de köyde genç nüfus çok.
Yoksa
Genç nüfus çok, tamam işte o nüfusu o gençlere.
Ee, köyün nüfusu e, dışarı gitmiyor.
Hı.
Büyük şehirlere göç etmiyor. Burada hayvancılık, orman kesimi, salep, mantar bunlar geçimlerini sağlıyorlar. O yüzden dolayı köyde yani sosyal faaliyetlerin artırılması lazım.
Anladım.
Ondan dolayı işte biraz e, sosyal faaliyet.
Güzel abi. Var mı caminin başka bir eksiği var mı?
Şu an hiçbir eksimiz yok.
Bugün e, hayır topladınız mı?
Bu Türkiye Diyanet Vakfı'na Yurt içi ve yurt dışında tüm camilerimiz üç yüz seksen üç T L.
Ne kadar toplandı hocam? üç yüz seksen üç T L.
Evet. Zaten e, Çayıralan'ın en büyük köyü burası zaten.
Kaç kişi vardı üç yüz seksen üç lira? onar kişi, otuz kişi üç yüz lira.
Genelde zaten her hafta toplanıyor hemen hemen tüm camilerimiz.
Değil mi? Beşer, onar. Bir tane ilahi söyle şöyle hocam.
Ne söyleyelim? Ne söyleyeyim?
Senin söyleyeceğin başka, benimki başka hocam.
Ha, tamam siz söyleyin buyurun.
Ben ön ayak yapayım o zaman.
Ha, tamam.
Sordum sarı çiçeğe, anneni babanı var mıdır? Sordum sarı. Olmadı hacım şimdi o cep telefonu olmadı. O müzik olmadı, işi bozdu yani. Ritmimi bozdun, dengem bozuldu bak. Şimdi sen de hocam.
Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim, alemler seyredelim. Allah Allah dedikçe nerede tevhid çekilir? Melekler saf saf gelir, hepsi tekbir getirir. Allah Allah dedikçe.
Ağzına yüreğine sağlık hocam. Teşekkür ediyoruz. Şöyle izleyicilerimize bir selam gönderelim.
Buradan tüm Yozgatlı hemşerilerimize selam ediyoruz. Cumaları mübarek olsun. Burada tüm Yahya Sarayları da yakınlarına, yurt içinde ve yurt dışında olan Yozgatlı hemşerilerimize selam ediyoruz.
Hocam bu halı saha alakalı bir mesaj göndermek ister misin?
Yani buradan e,
Yahya Saraylı abilerimize birlik ve beraberlik ve kardeşlik ortamında güzel bir önderlik.
evet. Gördüğünüz gibi burada e, Yahyasaray gençleri çok. Özellikle biz buraya bir halı saha değil mi gençler?
Evet.
Halı saha istiyoruz.
İstiyor musunuz halı saha?
İstiyorlar evet.
Bağırın şöyle.
<laughs> İstiyoruz.
Bağırın. Gaza getirin.
İstiyoruz da.
Hani genç ya, hepsi bu kadar mı hocam?
Evet. Yozgat. Evet.
Aman bir halı saha yapak o zaman buraya ya en kısa zamanda.
Yani akşam bu kahvehane doluyor. Yani tüm işte gençlerimizi bu sosyal yönlerini artırmak amaçlı genelde burada e, kahvede oturuyorlar, zamanını boşa geçiriyorlar.
He. He.
Dolayısıyla biz buraya bir halı saha istiyoruz. yirmi beş otuz tane gencimiz var. Bu e, hep yani on yedi on sekiz yaşlarında gençlerimiz.
Hmm.
Köydeki gençlerimiz dışarı gitmiyorlar, burada çalışıyorlar. Dolayısıyla buraya bir halı saha temin edilmesini büyükşehirimizden, Yozgat Büyükşehir'den istiyoruz yani belediye olarak. Buradaki gereken kaymakamlığımızdan, e, ilçe belediye başkanımızdan yapılmadı hiç.
İnşallah. İnşallah hocam olur inşallah. Bununla alakalı bir müracaat yaptınız mı? Bir derneğiniz falan var mı? Burada dernek başkanı falan yok mu?
Dernek yok.
Bir dernek kurun ya.
E, dernek yok burada. İşte kurulmadı yani.
Şimdi Sorgun'dan geleyim de ben mi kurayım buraya Yukarı Yahyasaray Köyü Dernek Başkanı diye birinizi başkan seçin hocam yani.
Evet.
Ya muhtar var da işte dernek başkanı
Olacak ki.
Yani
yok. Muhtar var.
Nerede muhtar nerede?
bir köy şu an muhtarımız herhalde çalışıyor.
Yok, babası hasta da hastaneye götürdü.
Evet. Babası hasta olmuş. Ondan dolayı.
He. Oldu. Teşekkürler hocam.
Allah razı olsun.